İyi günler değerli müdavimlerimiz. Sizlerle tekrar buluşmak çok güzel. Bugün sitelerimizde iyi yönetişim için yirmi somut öneri üzerinde duracağız. Tabii bu yapılacaklar sadece söyleyeceklerimle sınırlı değildir. Site yönetimlerinin yaratıcılığı ile bunlar çoğaltılabilir. Sitelerimizde her şey sakin odaklı olmalı. Sakin için sakinlerin yönetimi ilkesi rehber edinilmelidir. Site yönetimleri sadece aidat isteyen, vermeyeni icraya veren bir konumdan kendilerini kurtarmalıdırlar. Eğitim, seminer ve konferanslar düzenleyerek katılıma açık bir yönetim tarzının faydaları anlatılmalı ve benimsenmesi sağlanmalıdır. Sakinlerin yönetişim sürecine katılmalarını özendirmek için kat malikleri kurulu toplantıları gibi yasal toplantılar yanında sakinlerle buluşma günleri, anneler ve babalar günleri, kadınlar günü, engelliler günü gibi etkinlikler düzenlenmelidir. Bu toplantı ve organizasyonlar sakinlere çok yakın ve kolayca gidilebilecek yerlerde yapılmalıdır. Toplantı mekanlarının havalandırılması, ışık düzeni, mevsime göre ısıtılması veya soğutulması, oturma yerlerinin düzenlenmesi, fiziksel şartları çok iyi olmalıdır. Çay, kahve, su ve aparatif yiyecekler ikram edilmelidir. Sakinler kendilerini evlerinde gibi hissetmeliler ki katılım çok olsun. Ne kadar çok katılım, o kadar iyi yönetişim demektir. Çok seslilik özendirilmelidir. Sakinlerin fikirlerini söylemeleri sağlanmalı. Tüm teklifler ciddiye alınarak değerlendirilmelidir. Farklı düşünceler anlayış ve hoşgörü ile karşılanmalıdır. Toplantılarda sakinler bürokratik işlemlerle meşgul edilmemelidir. Yönetimler kolay ulaşılabilir olmalıdır. Çünkü sakin ihtiyacı olduğunda site yönetiminin yanında olmasını bekler. Kapalı bir kapı, cevap vermeyen bir telefon asla kabul edilemez.
Kadınlar, çocuklar, yabancılar, gençler ile ilgili sakin grupları ve enerji, peyzaj, atık yönetimi, güvenlik gibi konularda komisyonlar kurularak sakinlerin bilgi ve uzmanlıklarından faydalanılmalıdır. Pasif sakin modeli yerine aktif sakin modeli teşvik edilmelidir. Sakinin görüşünü almayan, katılımını istemeyen site yönetimlerinin modası geçmiştir. Bu anlayış yönetişim ile asla bağdaşmaz. Her türlü mali tablo, sakinlerin kolayca anlayacağı hale getirilmeli ve her türlü iletişim aracı kullanılarak sakinlerin incelemesine sunulmalıdır. Sakinlerin en çok soru sorduğu alandır mali konular. Değişik bahaneler ileri sürerek hiçbir sakinin sorusu asla cevapsız bırakılmamalıdır. Yönetimler empati yapmalıdır. Sakinin tarafına geçip onun baktığı yere onun gözüyle bakabilmelidirler. Çok iyi çalışan bir şikayet süreci kurulmalı. Şikayet ve eleştiriden korkulmamalıdır. Bilakis özendirilmelidir. Şikayet altın bir fırsat olarak değerlendirilmelidir. Sakinlerimizden gizlenecek hiçbir şeyimiz olamaz. Duyurular, mailler, mesajlar, broşürler ile sakinler önceden yeterli, doğru, hızlı ve sürekli bilgilendirilmelidir. Sakinler için hiçbir yeniliği veya uygulamayı başladığı sırada görevlilerden öğrenmemelidirler. Öncesinden yönetim tarafından bilgilendirilmelidirler. Sitelerimizde proje demokrasisi uygulanmalıdır. Özellikle jeneratör alımı, kamera sistemi yapımı, mantolama gibi büyük projelerin piyasa araştırması, teklif alma, ihale ve muayene komisyonu gibi her aşamasına konuya ilgisi ve bilgisi olan sakinlerin katılımı mutlaka sağlanmalıdır.
Sitelerde çevre, sokak hayvanları, değişik taraftar grupları gibi sivil toplum kuruluşu benzeri oluşumların kurulmasına yönetimlerce öncülük edilmelidir. Maç izleme, forma yaptırma, maç bileti ve servis ayarlama organizasyonları yapılmalıdır. Milli ve dini bayramları kutlama komiteleri kurulmalıdır. Sitelerimizin çoğunda komşuluk ilişkileri çok zayıftır. Karşı komşusunu bile tanımayan sakinlerimiz vardır. Apartman günleri gibi komşuluğu geliştirici faaliyetler planlanmalıdır. Birçok sitede uygulanan yaza merhaba veya veda partileri, konser, tiyatro gibi sanatsal etkinlikler yapılmalıdır. Bir kardeş okul seçilerek ihtiyaçlarının giderilmesi, kan bağışı kampanyası yapılması gibi sosyal sorumluluk projeleri yapılmalıdır. Yabancı sakinlerle tanışma ve kaynaşma günleri, ülke tanıtım günleri gibi etkinlikler düzenlenmelidir. Sakinlere yapılan duyuru ve bilgilendirmelerde emredici, küçük düşürücü ibareler ve ifadeler kullanılmamalı, nazik bir üslup tercih edilmelidir. Çevre grubundan çocukların kapıları dolaşarak veya giriş kapısı önünde broşür dağıtıp etkinlik yapmaları çevreci bir katkı sağlayacaktır. Değerli müdavimlerimiz, bir sonraki görüşmemize kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın ve evde kalmaya devam edin. İyi günler diliyorum.